Ananass kanalını izliyorsunuz.
Tamam.
Herkese merhabalar. Bugün karşınızda şu şekilde bir arkadaşla beraberim. Ne bu? Bu tripod hem ucuz hem de en uzun boyutta bulabileceğiniz tripod. İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Belki salatalık falan da göndermiş olabilirler içinde. Hiç emin değilim şu an. Ve bu tripod sadece otuz lira. Ha, parayla ilgili küçük değişiklikler olabilir. otuz beş liraya falan çıkabilir veya yirmi beşe inebilir. Hiçbir fikrim yok. Ben aldığımda otuz liraydı. Ve bunu Türkiye'den sipariş ettim. Yurt dışından getirirseniz büyük ihtimalle daha ucuza bulabilirsiniz. Kutusuna bakalım hemen. Kocaman bir tripod yazısı görüyoruz. Tripod. Made in China. Tripodun tam bir resmini görüyoruz ki inşallah bu kadar güzeldir kendisi de. Hemen şu şekilde boyutları var. En kısa boyu kırk sekiz santim, en uzun boyu yüz yirmi sekiz santim. Başlık kısmını da yukarı çıkartırsak yüz elli dört santim oluyor. Ayaklarını düz hale getirirsek elli santim, kendi ağırlığı beş yüz gram, toplam taşıyabileceği ağırlık ise üç bin gram olarak belirtilmiş. Ve yine kendi resmi. Açalım bakalım içinden ne çıkacak. Yanında taşıma çantasıyla beraber gelmesi çok güzel bir şey. Çünkü bunlara genelde fazladan para veriyorsunuz almak için. Ciddi misin? İlk dakikadan mı? <laughs> Yavaş oğlum. Evet. Ee, bu herhalde otuz liranın karşılığında başa çıkmanız gereken bir dert. Ama hala çalışıyor sanırım. Evet. Gayet de çalışıyor. Ve yine çıktı. Şu anda tripodu sürekli oynattığım için çıkıyor büyük ihtimal. Bir yere sabitlediğiniz zaman bunun çıkmayacağını düşünüyorum. Çünkü yukarıdan baskı olacak, ağırlık yapacak. Buradan çıkmayacak. Ama şu an bunlar sadece mekanik olarak takılı oraya. Yani büyük ihtimalle diğerlerini de istesem çıkartabilirim ama şimdi kırmak <laughs> istemiyorum. Buradaki kolu çevirerek buradaki başlığın yukarı veya aşağı oynamasını sağlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde mesela sabitlemek istediğiniz zaman da diğer tarafa doğru çevirip sabitlenmesini sağlayabiliyorsunuz. Şu anda evet bayağı oynamayacak vaziyete geldi. Aynı şekilde sola sağa oynuyor ve oynamamasını isterseniz yine buradan sıkabiliyorsunuz. Plastik, tamamen plastik. İçindeki vidaları bile plastikten yapmış olabilirler. O derece bir plastik kullanılmış. Yani buna gidip de bin liralık iki bin liralık kameranızı takmak istemezsiniz büyük ihtimal. Bu daha çok denemelik bir şey. Yani bunu alırsın, işine yarıyor mu diye bakarsın. Daha sonra tamam bu benim işime yarar dersen gidersin yüz elli iki yüz lirayı bayılıp iyi bir şey alırsın. Bu kadar basit. Ki daha ucuzları da var. Yani seksen beş doksan liraya da çok güzel modellerini bulabiliyorsunuz. Hemen şunu da göstereyim. Buradaki kolunu bu şekilde çevirerek yukarıya açılmasını sağlayabilirsiniz.
Şu şekilde yukarıdaki kameraya doğru, aha kameraya çarptık şu an. Şimdi ne kadar uzadığını gösterelim. Burada kilitleri açarak bunun oynamasını sağlıyoruz ve bu şekilde her birini tekrardan açarak ilerletiyoruz. Evet, boyut en fazla bu kadar uzuyor. Yani benim de bir doksan boyumda olduğumu düşünecek olursak azıcık reklam yapalım mı? Dur. Evet, ben, ben de e, günlük hayatta iki metre seksen iki santim olan bir insan olduğum için evet neredeyse benimle aynı boya gelmiş bulunmakta. Evet, şöyle çok azıcık bir fark var. Yani ben iki metre seksen iki santimdim. Bu da bir iki metre yetmiş dokuz santim civarı var yani. Evet, uzun. Ee, evet tamam, yeter bu kadar ya. Bu tripodu uzun yolculuklara götürmek istemezsiniz cidden. Elinizde kalır, dağılır gider yani. Millete rezil olursunuz o derece. Ya bunu sabit bir yerde bile kullanmak çok zor. Hani hiç kapatıp açmadığınızı, hiç dokunmadığınızı, sadece üstünde bir kamera takılı olduğunu düşünelim. Yani ona rağmen durduğu yerde durmaz. Kendi kendine dağılıp gitme potansiyeline sahip. Almak isterseniz ürünün linki açıklama kısmında mevcut. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.